Kıbrıslı Türklerin yoğun bir şekilde yaşadığı Waltham Forest'ta belediye meclisi üyeliği yapan Kıbrıs Türk kökenli Halil Nick Halebi, eşi İlkay İsa ve oğlu Justin Halebi'nin girişimiyle 15 Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 38. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle belediye binasının önündeki göndere gerekli izinler alınarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çekilmişti. Ancak Waltham Forest Belediye Başkanı Grace Williams bir günlüğüne alınan bayrak çekme iznini hiçe sayarak Kıbrıslı Rumların şikayeti üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını birkaç saat içinde saygısızca indirdi ve bayrağın çöpe atıldığı belirtildi. Bu hareket sonrası başkent Londra'daki Waltham Forest Belediye binası önüne toplanan çok sayıda Kıbrıslı Türk ellerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk bayraklarıyla “adalet istiyoruz, elinizi bayrağımızdan çekin, kimliğimizden çekin, biz varız, Kıbrıs Türküyüz” sloganları attı. Gösteriye katılan Kıbrıs Türkleri Belediye Başkanı Williams'ın da istifasını talep etti.
Londra'nın Waltham Forest Belediye binasının hemen önündeyiz efendim. Protesto devam ediyor. Şimdi de yanımızda İngiltere Kıbrıs Türk Dernekleri Konsey Başkanı Ayşe Osman bizlerle birlikte. Hemen yanımızda yine konsey üyelerinden Leyla Kemal. Efendim Ayfer Kahraman da bizlerle birlikte. Şimdi kendilerine söz vereceğiz. Ayşe Hanım, sizinle başlayalım. Şimdi burada protesto devam ediyor. Birazdan binaya da gireceksiniz.
Evet.
Şöyle günü özetleyelim. Bugün niçin burada protesto yapılıyor? Ben size mikrofonu.
Waltham Forest Belediyesi'nde 15 Kasım günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 38. kuruluş yıl dönümünü kutladık.
Evet.
Bayrağımızı ilk defa olarak İngiltere'de göklere çektik. Gururla İstiklal Marşımızı okuyarak. Bu esnada bayrağımızın göklerde gün sonuna kadar kalması gerekiyordu. Lakin belediye başkanı Claire Williams bayrağımızı 2 saat sonra indirdi ve bunun sebebi de Kıbrıs High Commissioner'ın Rumların bayraktan rahatsız olduğunu ileri sürerek bayrağı indirip yerlerde sürükleyerek çöp sepetinin yanına attılar. Bu Kıbrıs Türklerine karşı büyük bir ırkçılık, bayrağımıza saygısızlık olmuştur. Bu nedenle toplumun ileri gelen arkadaşlarımız, üyelerimizle bu ırkçılığa karşı bir protesto yapmak için 2 hafta çabaladık, toplantılar yaptık hemen hemen her gece ve bu ırkçılığa karşı burada belediye binasında Waltham Forest Belediyesi'nin yıl sonu son toplantı esnasında onlar içeride toplanırken bizler de onlara karşı ırkçılıklarına karşı bu protestoyu yürütüyoruz.
Evet. Şimdi birazdan da gireceksiniz, toplantı olacak değil mi?
Evet.
Toplantıda dile getireceksiniz bunu.
Toplantıya evet kendilerinden istediklerimizi, beklentilerimizi dile getireceğiz. Bunun başında da en mühimi olan Councillor Williams'ın istifasını, bayrağımızın tekraren göklere çekilmesini ve belediyenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkından özür dilemesini önereceğiz.
Birazdan çıktıktan sonra detayları alacağız. Leyla Hanım, siz neler söyleyeceksiniz efendim? Londra gibi bir yerde Waltham Forest Belediyesi'nde böyle bir olayın yaşanmasına siz neler söyleyeceksiniz?
Burada bu eylemi gerçekleştiriyoruz çünkü büyük bir haksızlık, eşitsizlik vardır. Waltham Forest Belediyesi'nde çok değişik etnik minority'ler yaşamaktadır. Bunlardan bir tanesi de 10 binden fazla Kıbrıslı Türk yaşıyor burada. Bizler vergilerimizi ödüyoruz, seçimlerde oyumuzu kullanıyoruz. Her etnik minority'nin özel günlerinde bayrakları çekiliyor burada. Bizler de müracaat ettik. Bizim müracaatımızı da kabul etti. Hatta kendileri bayrağımızı satın aldı. Ama maalesef gelen şikayetlerden sonra, ki bu Rumların yaptığı bir şikayettir, bizlerden kimliğimizi saklamamızı istediler. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Ben kendimi şahsen Kıbrıslı Türk olarak tanımlıyorum ve benim bir bayrağım vardır. Benim bayrağım benim gururumdur, benim hasiyetimdir, benim kimliğimdir. Bana kimliksiz diyemezler, kimliğini sakla da diyemezler. Onlardan özür dilemelerini istiyoruz. Bayrağımızı tekrardan buraya çekilmesini istiyoruz. Ve eşit davranmalarını, eğer eşitlik üzerine bir trainingleri de yoksa bugüne kadar, lütfen bütün meclis üyeleri gitsinler ve bir training alsınlar bu konuyla ilgili. Bizler varız ve var olmaya da devam edeceğiz.
Harika, bununla da gurur duyuyoruz diyorsunuz. Efendim siz bir şeyler söyleyecek misiniz?
Aslında bütün söylenenlere ek olarak şunu söylemek istiyorum. Kıbrıs Türk'ü Britanya'da da yaşasa Kıbrıs Türk'üdür ve burada kendisinin hakkı olan eşitliği almak için ve haklı davasına savaşmak için buradadır. Herkese çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Size de ilginiz için çok teşekkür ederim. Mersi.
Şimdi herkes tabii katıldı. Şimdi yağmur da başladı bir yandan ama herkes bir yandan da protestosuna devam ediyor.
Yağmur bizi etkilemez. Etkilemez. Aldığımız saati burada yağmurun altında devam edeceğiz.
Harika efendim. Şimdi Ayşe Hanım, siz peki ne bekliyorsunuz içeride?
Şimdi içeride bir meclis toplantısı olacak.
Evet.
Kendilerinden beklentimizi dile getireceğiz. Bakalım kabul edecekler mi? Etmeye de mecburdurlar. Çünkü yani burada 10 binin üzerinde Kıbrıslı Türk vardır. Yani seçme seçilme haklarında bu belediyenin tekraren bir arada Olmasını istiyorlarsa bizim haklarımızı kabul etmeye mecburdurlar. Aksi takdirde istifa etsinler. Başka türlü olmayacak. Yani burada belediyenin görevi halkının huzurudur. Halkının ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Politika asla politika olmamalıdır.
Evet. Biz burada Kıbrıs'ı tanıyın demiyoruz ama bizler Kıbrıslı Türk'üz, bizleri tanımak zorundadırlar. Ve bunun için de elimizden geleni yapacağız. Burada bütün etnik minoritylerin tanınmamış olan yine Tibet'in de bayrağı asıldı. Bizim niye asıldı? Bizim bayrağımızı niye indirdi? Bize bunun için cevap vermesi gerekiyor.
Siz yaptığınız görüşmelerde bununla ilgili bir cevap aldınız mı?
Bir aldık fakat yani bizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmamış bir ülke olmasından dolayı bayrağımızın indirilmesini doğru görmüş.
Peki biraz önce Leyla Hanım'ın dediği gibi Tibet'in böyle bir bayrağının asılmasını örnek olarak gösterdiniz mi?
Evet, 5 sene önce onların bayrağı asıldı. Onların haklarını tanıyorlar ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin maalesef tanımıyorlar.
O zaman içeride şimdi kıyasıya bir savaş var diyorsunuz. Savaş.
Özür bile dilemediler. Özür bile dilemediler. Bayrağımızı indirdiler, döndüler. Yaptıkları rahatsızlıktan ötürü Rumlardan özür dilediler. Böyle bir şey olamaz. Kesinlikle.
Abi sen de arkada bayrağı tutuyorsun. Bir şey söyleyecek misin?
Söyleyeyim. Ben Britanyalı Kıbrıslı Türkler Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum. İngiltere'de bir kamu binasına ilk defa KKTC bayrağını çektik göndere 15 Kasım'da. Biz bununla gurur duyduk. Ama bu bayrağı maalesef ırkçı Rumların baskısıyla ve hatta duyduğumuz kadarıyla, tabii teyit edilmemiştir daha, Kıbrıs Rum elçiliğinin baskısıyla bu bayrak gönderden indirildi. Yerlerde sürüklendi. Bayrağımıza saygı göstermediler. Bayrağımızı bir çöp kutusunun yanına attılar. Biz bunu kabul etmeyiz. Onlardan biz şey istiyoruz, özür istiyoruz. Bu özürlerini bekliyoruz. Ayrıca bu bayrağı da tekrar göndere çekeceğiz. Çünkü bu bizim kendimizi onunla özdeşleştirdiğimiz bir bayraktır. Ve biz bu bayrağımızı gönderde görmek istiyoruz tekrar.
Efendim şimdi yanımızda Kıbrıslı Türk bir oyuncu. Londra'da birçok farklı dizide oynadın.
Evet.
Tanınan bir oyuncu Can Somer bizlerle birlikte. Bugün sen de buradasın yağmura rağmen.
Yağmur yağma.
Değil mi? Kıbrıslı Türklerin yanındasın.
Ben burada doğdum ama memleketimiz Kıbrıs'tı.
Evet.
Azım destek verelim Kıbrıs'a. Bildiğin için biraz da film şey yaptık. Dedik tanıtalım Kıbrıs'ı biraz değil. Yanlış yaptılar. İşte hükümet bayrağı aldılar. Attılar bir odaya. Fotoğraflarını herhalde gördünüz.
Evet.
Azım destekleyelim memleketimize. Artık olmaz böyle. 2021'deyiz artık değil.
Sen şimdi ITV gibi büyük kanallarda işler yapıyorsun. Gittiğin yerde Kıbrıslı Türk olduğunu söylüyor musun?
Tabii tabii, ben her zaman Kıbrıs Türk bayrağı koyabilsem gördüm televizyona ama bırakmıyorlar ki. Çok yanlışlık yapıyorlar Kıbrıs Türklere. Yani her programda her zaman denerim yani Kıbrıs bayrağını arkada koyalım şey. EastEnders'da koydular, before yaptılar bir zaman EastEnders'da ama söktüler, bayrağı çıkarttılar. Google reklamında çıkarttılar. Google'da reklamı vardı. İşte deneyecek. Ne kadar tanıtabilirsek Kıbrıs'ı tanıtacak.